yapma terbiyesiz. Sakin ol. Caner ya, sakin. Yapma ya. Caner. Ya, Yap. Yeter lan. Caner. Onun falcılığından çok ekranlardaki kavgalarıyla tanıdınız. Önce Keto'yu yumruklamıştı. Sonra Medyum Yeliz ve Dünmemiş'ten tokadı yemişti. Şerefsizlik yapamazsın. Yapma. Vermiş, vermemiş. Ya, yapma. Yapma. Ne <laughs> dümemiş aslında karateci veya tekvandocu değil. Ama sporu çok sevdiğini söylüyor ve ekranlardaki bu görüntülerin aksine... Beni hiç kimse yıldıramaz. Bu oyunlarla 20 yıldır, 30 yıldır ortalıkta sanatçıyım diye geziyorlar. Hiçbiri hiçbir bir şey değil. Eğlence mekanında bulunan ve konuşmaları dinledikten sonra çılgına dönen şarkıcı Alihan, o geceyi bakın nasıl anlatıyor. <laughs> Peki sayın sizi pe uçuyor. benle dalga geçebilirler. Yani sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor? Burada, Özür diliyorum ben, ben burayı terk ediyorum. ben burayı bu adamı tanımıyorum. Lan sen kimsin lan? yavaş Şarkı söylemeyi bilmeyen bir adam. Bizim yanımızda artık bundan sonra ben benim borum öter gibi kelimeler, davranışlar ve havalarda. Ve ben de bu benim çok büyük, acayip zoruma gitti. ve bana karşı tavırlarını da zaten onları. Kırıldı. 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 bacısına iade ettim zaten beni de Ay, Biraz... Şimdi Ben birazdan size çok güzel bir aşk şarkısı söylemek istiyorum. İzin verirseniz aşık olduğun mutlaka birisi olmuştur hayatta. Gerçi senin çok oldu ama... bence de aşk kadını Arnatur. ama ha, öyle. Gerçekten. aşk kadını bence de bence, aşk kadını. bunu kötü anlamda algılamayın. Aşık olmak çok güzel bir şey değil mi Cem? Bence oh, de çok güzel bir yani. şey. kötü bir şey Dur duymadı ki. Ama yani ben tek eşini her zaman savunan bir insanım. Benim için çok önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum. Çünkü Ulan televizyonda oldun zaman, Hiçbir zaman ben. yani senin gibi millete bilmem mi göstermedim en azından. Ben aklandım. <gülüyor> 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 ben resmen yani. Diyorsun. Allah. <laughs> Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah. Neredin sen? Ha? Neredin sen? Allah. Neredin sen? Ha? Tamam. Sen de. Neredin sen? Ha? Allah. Neredin sen? Ha? Tamam. Sen de. Neredin sen? Ha? Neredin sen? Ha? İşte herkes Neredin sen? Neredin sen? Neredin sen? Neredin sen? Söyler misin onu? Sevda. Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha? Sevda. Sevda. Gel gel. Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü atlamış. Sen kim tamam, oluyorsun hadi, benim tamam. için böyle bir şey Lütfen, konuşuyorsun? ne olur. Sevda <laughs> a**siz <Tamam>. yani. Şşşt İş çığırından. Sen Her saçmalama şey ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen Yok, saçmalama tercih. ne yapıyorsun ya? Aa. Ben ne yapacağım ama yani bunu hakikaten <laughs> yapmayın yani Murat Bey. <laughs> ama bu çok ayıp yani bir şey bu nedir ya? Yani bunu bu programda yapmak çok ayıp ay, ay, ay bir, bir şey. Şimdi, bir yer. Yer. şimdi Banu Hanım Ulan. zaten... Aşkım bebeğim diye üç gün evine ne kadar, kadar konuşan insanız canım bebeğim prensesim diye benim asla hakikaten. o kadınla bir işim Ve olamaz. Boş yani bir adam mı? Şimdi ne duydum burada? Gerçekten Türk halkına sonsuz teşekkürler ediyorum. Lütfen ağlamayın. Türk halkında gönlünde tat kurduğumu biliyorum ama ne yazık ki. Beyni çalışmıyor. Biliyor musunuz hanımefendi? Madem küpeye falana filana bu kadar e, e, karşı değildiniz. Karşımıza bu heyeti umumiyenin karşısına bir çocuk geldi. Hafif kırımsıydı böyle. Evet. Hissediyordum böyle kalçasını çıkarmış ve okuyordu. Evet. Siz ne dediniz? Olmaz. Türk Ol halkına yanlış örnek olur Neden? Dedim. Tabii ki bir sürü genç Türk halkımız var. Türk önünde e, bir dakika neyi olmuyor? Hatta hala ona o duyguyu vermişse biz milletin belden aşağısını mı Çok, yanlış yere gidiyor. Ne alakası var ama canlı Var. Hayır, Bu kadar böyle gencimiz varken bunu yapmak bana doğru gelmiyor. Ne arkası var gençle? Gençliği yanlış bir şey de, yere gidiyor yalnız. Kendi içinde böyle bir duygusu olmayan insanı tamam. nasıl zorluyor, bir zorla böyle bir esnada sokabilir misiniz? Ama küçücük çocuklar var örnek olunuyor ne, neden ne, yani? Ne ya o zaman kadınla sizler de örnek oluyorsunuz. E, tabii ki biz de örnek oluyoruz. E, e, de e, de yaptığımız e, iyi şeyle de kötü şeyle de biz de örnek oluyoruz. Ben örnek e, olmadığımı e, demiyorum ki. O zaman herkesin kendine göre bazı durumları vardır. Örnek alınacak, örnek alınamayacak. O çocuğun hakkı yendi ve ben sesimi çıkarmadım. Arkadaşımız buraya gelseydi evet. biliyorsunuz ki konu olacaktı. Ne konusu olacaktı? Hareketleri, tavrı, tarzı. Ne, ne olacaktı? Benim de birçok kırık Hayır. arkadaşım var. Hayır, bir dakika var, ne olacaktı? Gelecekti. Garip gelecekti. Ha. Böyle Yeni durup bir şey yapacaktı. Kendince bir şey diyecekti. Ne olur yani? Ne olur? Ben bir şey olur demiyorum. Ama yani belki canında, herkesten, istediği vardır, istediği belki herkesten kulcünde, güzel bilin. okuyacaktı. Nitekim çok güzel okuyordu. Çok güzel Siz güzel gece rahat yatabiliyor musunuz bu çocuğu aldırmadığınız Vallahi Valla ben çok rahat yatıyorum. Nasıl yatıyorum. yatıyorsunuz gece Vallahi rahat? Çok rahat yapıyorum. ben hiç rahat yatamıyorum. Valla ben rahatım yani. Benim bir sorunum var. Ay var var. Yara. Yara. Soytarılar sor bana. Ha, ya. aynı canım öyle lan. Şu anda türdeyi, haddine geçmedi haddine. Haddin değil. Bence hakkınız yok. Senin haddin değil. Soruyor. Haddine düşmemiş ona hesap Benim hasıma hatı düşer. Düşemez. Çünkü ben Düşemez. bir insanı var ya. Sen bir, kimsin ki lan? Sen kimsin sana, kim? Ne cevaptan ne nazara tanıma bırakmam. Kimsin? İsim mı burada. Kimsin? Ben bırakmam. Sülalemin ismini alma. Ben bıraktırmam size. Anma bak sülalemin ismini alma. Ben bıraktırmam Ne dedim sana sülalemin ismini? Nate! ne tanımazsın. Gelir buradan derder yapar. Sen Gelir Urfa'lı adam'a. Benim kızım. Kesin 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 Ben kesin bıraktırmam. Benim kızım satın kesin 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 ne demek istiyorsun? Ne kesin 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 Yapmayın kesin kesin Yayıncı yapmayın şey yapmayın lütfen rica, lütfen. Aferin, lütfen rica ediyorum lütfen rica, aferin. rica, aferin. rica, aferin. rica. Aferin. ne yapıyorsun? Ne anlamadım ya. ya. arkadaşlar ya. arkadaş, bir, ya. ya. bir klip verin lütfen. Burada bizim misafirimiz çünkü o, biz Show'un burada her zaman daimi yapımcısıyız. O bizim başımızın tacı misafirimiz. Misafir demek buradadır. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim veremem. Verirsem şerefsizim veremem. Burada sen bizim misafirimizsin. Bak şerefsiz evladım ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Çünkü o burada bizim misafirimiz. O bizim başımızın tacı, misafirimiz. Misafir demek buradadır. Ben sana yaptığım şeyleri bir zaman anlatmam. Sen bana telefon açtın mı? Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi? Şimdi bunun için söylüyorsunuz siz. Ayıp değil ben... mi? Ben sana yaptığım şeyleri bir zaman anlatmam. Ben söylüyorum çünkü Hayır, ayıp benim senden benim senden manevi, manevi hakkım var. Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey. Ben hakaret etmem. Hakaret musun? ediyorsunuz. Olur mu? Sana kıymam. Geçmişte mı? olan bazı insanların ben sana, dengesizliklerini bak, bak. Ben sana Yok, rica, rica ederim. Ederim. Yok, yok. dedi. Ben sana ne olmuş adamın bir beni dövmüşse Bak, şimdi abi. söylemek doğru mu Bak sizin şimdi. söylemeniz ha? Serçe, Oluyor mu yani? serçe bile, Ben bir şey demiyorum. Ee? Ben diyorum ki şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Şey. Bana kimse iyilik yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor bugüne kadar. Bundan sonra da Allah koruyacak. Sizi de Allah korusun. Allah ısmarladık. Güle güle. Güle güle. Güle güle. Allah'ın selameti başın olsun. Hadi güle güle.